Oy dört yana.
Hep beraber ölelim de gelsin oy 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 oy. Kayseri'den Çanakkale'ye, Trabzon'a, Samsun'a, her yere selamlar efendim. Yazılanları görüyorum. Akıyor oluk oluk.
Bir akşamüstü gitti
Barış oy.
Döner dedik dönmedi
Dönmedi Barış oy. Duyduk ki
Ki küsmüş koca dünyaya, aman oy.
Rapapapapapam.
Dilerim ki Tanrı'dan barış gele, tez gele.
Barış gele, tez gele. Atın gözüm görmesin silahları. Aman
Aman oy. Bitti mi zeytin dalı dikin oy. Barış salın barış gelsin oy dört yana. Hep beraber ölelim de gelsin oy uğruna. Barış salın barış gelsin oy dört yana. Hep beraber ölelim de gelsin oy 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 oy.
Yarın görüşürüz ve unutmayın, yarın kalan ömrünüzün ilk günü. Instagram Fatih Yıldırım nokta com nokta tr. Instagram Fatih Yıldırım nokta com nokta tr. Yarın görüşürüz. İyi akşamlar.
Fatih Yıldırım'ın sunduğu izlenecek bir şey değil sona erdi. Reklam.
Oo, Vespa yapmışsın.
Yo, Fiba Banka Mobil'e giriş yaptım.
Siz de üç Mart otuz Nisan tarihleri arasında Fiba Banka Mobil'e giriş yapın. bir adet Vespa, on adet iPhone on bir Pro, on adet AirPods Pro'dan birini kazanma fırsatı yakalayın. Ayrıntılı bilgi fibabanka nokta com nokta tr ve dört yüz kırk dört seksen sekiz seksen sekizde.
Fiba Banka pa pa pa.
Burj Khalifa, şimdiye kadar insanoğlunun inşa ettiği en yüksek yapı. Tam sekiz yüz yirmi dört metre. Serdarların evi, yedi nokta iki metre yüksekliğinde üç oda, bir salon. Sizce bu yapıların ortak özelliği ne? Hepsinin boyası Jotun. Özel yapılar ve güzel evler için.
Evim orası.
Reklam.
Hafta içi her gün dinle on sekizden yirmiye. Çok meşhurdur şakaları Fatih Yıldırım.
Reklam.
Merhaba. Ülkece zor günlerden geçtiğimiz bu dönemde sen yeter ki evde kal. Vakıfbank'ta işlemler dijital. Hadi bu dijital kanalları birlikte hatırlayalım. Vakıfbank mobil uygulamamızla şubeye gerek kalmadan neredeyse tüm işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. İnternet bankacılığıyla fatura ödemeleriniz dahil yine pek çok işlem yapabilirsiniz. Kartınızın temassız özelliği şimdi daha da değerli. Üstelik tek seferde limitiniz yüz yirmi yerine iki yüz elli T L. A T M'lerimizden Q R kodla adet ve tutar sınırı olmaksızın kartsız para yatırabilirsiniz. Q R kodla günlük çekim limitiniz de beş bin T L'ye kadar ücretsiz. Son olarak çağrı merkezimiz yardım için yedi yirmi dört telefonun diğer ucunda. Olabildiğince evde kalın, sağlıklı kalın. Vakıfbank, yanındaki güç.
Bizim gözümüzde sen hep sıfır kilometresin Opel'im. Yıllardır yakıtını eksik tutmadık. Her akşam aynalarını kapadık, üstünü örttük. Toz kondurmadık. Konanları da ellerimizle yıkadık.
Bir Opel'i başka kim sevebilir sahibi gibi? Tabii ki Opel yetkili servisleri. beş yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla bakım fırsatı şimdi Opel yetkili servislerinde. Opel, gelecek herkesindir.
Reklam.
Alo, kuzum, sesini duydum, daha iyi oldum.
Evdeyiz oğlum, torunu öp benim için.
Alo, anneciğim.
Ah oğlum.
Evde kalmamız gereken bu günlerde en çok da birbirimizin sesini duymaya ihtiyacımız var. Sen sevdiklerinle konuşmak iste. Türk Telekom'da ayda üç bin dakikaya kadar akşam yediden sabah yediye ev telefonundan şehir içi ve şehirler arası yapacağın aramalar ücretsiz. Hem de hiçbir başvuruya gerek olmadan. Üstelik altmış beş yaş üstü kullanıcılarımız için bir ay boyunca her yöne beş yüz dakika hediye. Ayrıntılı bilgi Türk Telekom nokta com nokta tr'de. Türk Telekom değerli hissettirir.
Saat yirmi.
Belki bir deniz kenarında, belki büyüklerimizin sıcak yuvasında, belki de özlediğimiz en güzel sokaklarda yeniden el ele tutuşacağız. Sevdiklerimize duyduğumuz hasret bitecek. Sokaklarımız umutla şenlenecek. Mutlu günler bir müjde gibi geri dönecek. Ama şimdi hep birlikte evde kalacağız. Elbet bir gün buluşacağız.
Elbet bir gün buluşacağız.
Tanıtıcı reklam.
Paraf seyahat rehberini sunar.
Güzellikler bu tarafta.
Yüzyıllar boyunca pek çok Avrupa uygarlığına ev sahipliği yapan İtalya'dayız bu programda. Sanat ve kültür bakımından dünyanın hiçbir yerinde bulunmayan görkemli mirası, zengin mutfağı, tüm dünya trendlerini belirleyen moda sektörü, muazzam kıyıları ve göz alıcı doğasıyla dünyanın dört bir yanından turist akınına uğrayan bir ülke İtalya. Antik Romalıların kendilerine yurt edindikleri Rönesans hareketini doğurarak ve tüm Avrupa'ya yayan İtalya toprakları, eşsiz mimari eserleri ve kültürleriyle adeta Batı uygarlığının merkezi sayılabilir. yirmi bölgeye ayrılmış olan İtalya'yı seyahat için seçip, dilerseniz ülkenin kuzey bölgesinde Alplerde kayak yapabilir, dilerseniz de Sardinya kıyılarında deniz ve güneşin keyfini çıkarabilirsiniz. Antik Roma döneminde ilk altın çağını yaşayan İtalya'da Roma İmparatorluğu'nun çökmesiyle Venedik Cumhuriyeti, Ceneviz Cumhuriyeti, Papalık Devleti, Lombard Birliği, Napoli Krallığı ve Floransa Cumhuriyeti gibi irili ufaklı devletlerle güneyde Müslüman bir Sicilya Emirliği dönemi de yaşanmıştır. İtalya Krallığı'nın kurulmasıyla Roma döneminden sonra ilk kez tek bir ülke haline gelen ülkede UNESCO Dünya Mirası statüsünde elli bir alan bulunmaktadır. İtalya'nın neresini ziyaret ederseniz edin, inanılmaz bir kültürel deneyim yaşayacak, enfes yemeklerle damağınızı şenlendirecek, eşsiz manzaraları bırakıp gitmek istemeyeceksiniz. Siz de İtalya'nın en popüler turistik şehirlerini daha yakından tanımak istiyorsanız seyahat rehberi köşemizi takipte kalın.
Paraf seyahat rehberini sundu.
Güzellikler bu tarafta.
Tanıtıcı reklam.
Sana yanım ama bu ateşi harlama Nalan. Dizinin dibi çok güzel yer ama yaşayamam ben orada. Sen bahçesin ben kasırga, çiçeklerin kopar burada. Yapma Nalan. Ben karşının taksisiyim, ömrünün hayaksisiyim. Olmaz Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.
Sen kıştasın ben boş soba, ayaklarım üşür burada, yakma Nalan. Sessiz konuş ne olursun, ayıp olur kahrolursun. Oh, Nalan. Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan. Ben yara gibiyim, gönlündeki yarayı kapat ne olur. Sal beni gideyim, ömründe bir kara meleğim Nalan.